Ne zaman ki iki satır yazmaya kalksam hep sana, hep seni, hep bizi yazıyorum. Hiç böyle bir yer ummuyordunuz değil mi? Zeki Müren denilince şatafat geliyor insanın aklına hep.
Ne zaman iki satır yazmaya kalksam, hep sana, hep seni, hep bizi yazıyorum. Ne zaman bir kadeh alsam elime, hep sana, hep seni, hep bizi içiyorum. Her gece kederdeyim, durmadan içiyorum. Sevda ektim kalbime, yalnızlık biçiyorum.
İşte bugün sizinle Zeki Müren Dilek Çeşmesi'ni birlikte ziyaret ettik. Sağ olsunlar, ismi bile yazmışlar buraya. Çok onore oldum. Teşekkür ediyorum. Hadi gelin müzeye gidiyoruz. Evet, rüzgarlı ama çok güzel güneşli bir Mart gününde Bodrum'da sizinle birlikte tüm varlığını TSK Mehmetçik Vakfı'na ve Türk Eğitim Vakfı'na bağışlayan değerli sanatçı Zeki Müren'in evi olan ama artık müzeye döndürülen Zeki Müren Müzesi'ni ziyaret ederek güzel bir gün geçireceğiz. Hadi gelin.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden alamıyorum. Bilmem bakışların neler söylüyor. Cesaretim yok ki soramıyorum.
Hiç böyle bir yer ummuyordunuz değil mi? Zeki Müren denilince şatafat geliyor insanın aklına hep kostümlerinden dolayı, ama gördüğünüz gibi tam böyle bir Anadolu köy evi gibi, ortada böyle bakır tepsi olan sehpa, böyle üzerinde kilimler olan koltuklar. Açıkçası ben ilk geldiğimde çok çok şaşırmıştım. Bu kadar da mütevazı bir hayat yaşamış baş köşede de Atatürk'ün, değerli atamızın fotoğrafı bulunuyor. Odanın pek çok yerinde nazar boncukları göze çarpıyor. Çünkü Zeki Müren nazardan çok korkan bir sanatçıymış.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi, muhtacım ellerine gitme. Şimdi bomboş ellerim seni çağırır, yaşlı gözlerim muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Ferforje, masa ve sehpa. Bunlar da kendisinin robe de chambre gibi giydiği herhalde kaftanlar, terlikleri, şapkaları, <laughs> spor bisikleti var burada. Tunturi marka. Sanki burada her an bir yerden çıkacak gibi hissediyor insan. Gerçekten çok ilginç hisler. Alttan da müzikler çalıyor.
Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takmayacak
Burası mutfağı. Ne kadar mütevazı değil mi? Böyle hiç insanın aklına gelmez. Kesik mermerlerle bir mutfağı olacağı.
seni yüzüne bu türlü bakmayacak.
Manolyam. Bilirsiniz Manolyam şarkısını değil mi? Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam.
Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Koklamaya kıyamam, Benim güzel Manolya. Şimdi uzaklardasın, gönül hicran.
Hadi gelin üst kata çıkalım. Müzenin bu bölümünde sanatçının kullandığı kristaller, gümüşler, kostümlerin ve ayakkabıların sergilendiği salon, sanatçının kendi yaptığı desenlerin sergilendiği ve kliplerinin izlenebildiği tanıtım odası ve ödüllerinin, plaklarının, makyaj malzemelerinin, sanatçıya gelen mektupların bulunduğu teşhir salonları yer almaktadır diyor. Evin üst katındayız şu anda. Zeki Müren Müzesi'nin, İzmir Büyük Efes Oteli'nin posterleri. Zeki Müren yaşını saklayamaz ki. 1953 ilk konserimin programı diyor. Yıllar sonra yepyeni bir sahne olayında aynı repertuara icra ederim. Hangi şarkıları söyleyeceğinin listesi yapılırmış o zamanlar, bakar mısınız? Tamburi Cemil Bey'in Mahur Peşrevi, Nikolaki'nin Mahur Saz Semaisi diye gidiyor. 1987'den 2000'li yıllara bir dost kutlaması demiş. Burada da yine plakları, 45'likler.
Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsukum demiş.
Ne zaman ki iki satır yazmaya kalksam hep sana, hep seni, hep bizi yazıyorum. Ne zaman bir kadeh alsam elime hep sana, hep seni, hep bizi içiyorum. Her gece kederdeyim, durmadan içiyorum. Sevda ektim kalbime, yalnızlık biçiyorum. Çok güzel bir şarkıdır. Bu da kullandığı eşyalar. Ay şunun tatlışlığına bak ya. <laughs> Çok şirinler.
Dertliyim, ruhuma hicranımı sardım da yine inlerim şimdi uzaklarda solan gül gibi.
Şunların işçiliğine bakar mısınız? Kim bilir yıllar yıllar önce yaptırdığı bu kostümlerin her birinin hazırlanması kaç ay sürüyordu. El işçiliği hepsi. Bunları kimler tasarladı kim bilir. Keşke onlar da yazılsaymış burada. Şuna bakar mısınız? Altın plak ödülü alırken yıl 78. Şöyle yanda durayım da yansımam gelmesin ama her halükarda yansıyor maalesef. Şunda saçlarını nasıl yapmışlar, tek tek örmüşler iplerle. Çok çok güzel. Keçe çalışması sanırım ama kimin yaptığı yazmıyor. Çok başarılı. Tırnaklarına kadar yapmışlar ya, görüyor musunuz? <laughs> Çok iyi. Şömine kısmı. Bu da Orhan Barut hediyesiymiş. Burada bir amfora var. Herhalde yine onun sevdiği, severek kullandığı. Burada fotoğraf makineleri sergileniyor. Yansımadan dolayı kusura bakmayın. Şöyle alttan çekeyim. Türk Müziği 1988 Müzik Oscar'ları. Burada Polaroid kameralar. Yine bir takım kostümleri sergileniyor. Coşkun Plak'tan aldığı altın plak ödülü. Yılın sanatçısı büyük ödülü diyor. Bakın eti şeklinde hazırlanmış. Burada ayakkabılarını görüyoruz. Bunlar sanırım günlük ayakkabılarıydı. Çünkü nispeten onun kostümlerinin altı için sadeler ama şuraya bakarsanız şöyle geleyim. Evet. Çok şık. İlla bir tüy, bir detay, bir pırıltı, bir pul payet, bir şey. Şu meşhur 30 santim platformlu altın rengi dore diyebileceğimiz çizmeleri. Bu da onu giydiği kıyafeti.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet illere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ayrılık, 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 Mecnun.
Yine kilimlerle kaplı bir U diyebileceğim oturma grubu var. Çok rahat ve konforlu durmayan. Burada bir takım sanat eserleri yine söz konusu. <laughs> Ne bu? Aygaz marka bir televizyon. Ve her zaman o eskiden herkesin evinde olsun diye uğraştığı Hitachi marka <laughs> müzik seti. Burası da yine özel eşyalarının sergilendiği, ödüllerinin sergilendiği bir oda daha. Türk Kanser Derneği olsun, bütün yaptığı sosyal sorumluluk çalışmalarından, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'ndan kendisine verilen plaketler, kalemler, hediyeler. Ve işte yine bir pembe kostüm. Şuna bakar mısınız çiçekleriyle, yakasındaki incileriyle, pullarıyla, payetleriyle hep bir ışıltı, hep bir sahne ışıltısı. Burada 88-89 televizyon yıldızları ödülleri. Anadolu Gazeteciler Birliği Fahri Üyeliğine seçilmiş. Sabah gazetesinden, Milliyet'ten, Günaydın'dan MÜYAP ödülleri almış. Sanat güneşimizin kostümleri. Çok tatlı. Bodrum konseri sanırım. Emel Sayın suratını çok seçemiyorum ama onun güzelliğine benziyor. Emel Sayın'la Bodrum konseriymiş 1984 yılında. Burada yine aldığı kupalar, ödüller albümleriyle. Neymiş mesela bir yazan? 1983'ün Türk Müziği Erkek Sanatçısı Ödülü diyor. Burada Ajda Pekkanlar. İşte benim Zeki müren.
Meşhur gözlükleri. O zamanlar bütün erkekler Zeki Müren gözlükleri kullanıyormuş zaten, hep böyle televizyon gibi. Burada taktığı broşları görüyorsunuz. Kolyeleri, yaka iğnelerini.
Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Gününe, gecene eş, gözünde yaş, yine ben. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim.
Bu annesiymiş bakın. Annesi Hayriye Müren. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Geceler çok soğuk, sessiz ve karanlık.
Yıldızı gibi aynı. Senesini düşünün.
Üşüdüm, üstümü örtsene anne. Anne, anne.
Bu da babası Kaya Müren. Benziyor mu sizce? Çok benzemiyor sanki. Bu 64'te Ankara Göl Gazinosu'nda Erkan Yolaç takdim ediyormuş. Bakar mısınız? Erkan Yolaç'ı hatırlarsınız. Evet, hayır yarışmalarından belki. İzmir Efes Otel havuz başında. Kimler var tanıdık? Bakın. Müzeyyen Senar, Erkan Yolaç. Bu da Erkan Yolaç'ın özel koleksiyonundan. Burada Erol Evgin. Başka kim görüyoruz? Ajda Pekkan var. Yine Altın Kelebek Ödülleri Hürriyet'in. Hepsini her sene o topladı eminim ki. Burada kendisine gelen hayran mektupları var. Sevgili Zeki Müren diye başlıyor.
Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Ne mektup geliyor, ne haber senden. Söyle de bileyim, bıktın mı benden? Her akşam güneşin battığı yerden, her akşam güneşin battığı yerden, gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime.
Yağmur olsan toprağınım, rüzgar olsan yaprağınım. Yağmur olsan toprağınım, rüzgar olsan yaprağınım. Irmak olsan bir dalınım. Seviyorum işte, var mı diyeceğin, seviyorum işte, var mı diyeceğin, seviyorum işte, var mı diyeceğin, seviyorum işte, var mı diyeceğin.
İçerisini gezdikten sonra şimdi sıra geldi Zeki Müren'in bahçesini gezmeye, müzesinin. Burada meşhur arabası var. 34 VT 666 plakalı büyük regal araç.
De sevdim bir zamanlar, içimde bin hatıra var. Ben de sevdim bir zamanlar, içimde bin hatıra var. Herkes hayatını yaşar, anılarla yaşıyorum.
31-96 yılları arasında yaşamış sanat güneşimizin bronz olduğunu düşündüğüm heykeli.
Herkes hayatını yaşar, anılarla yaşıyor. Ne köşklerde ne sarayda, ne dünyada ne de ayda. Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum. Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum. Şarkılara duygu seren, çilelere göğüs geren. Şarkılara duygu seren, çilelere göğüs geren. Dertli gönüllere giren, işte benim Zeki müren. Dertli gönüllere giren, işte benim Zeki müren. Kimsesizlerin kimsesiziyim, kimsesizim.
Evet, bugün sizinle değerli sanatçımız, sanat güneşimiz Zeki Müren'in Bodrum'daki müzesini gezdik.
Yalnızların yalnızıyım, yalnızım. Dertlilerin dertlisiyim, dertliyim.
Onun o şatafatlı, muhteşem filmlerle, şarkılarla bezenmiş hayatında aslında ne kadar alçak gönüllü, güzel bir yaşantısı olduğunu hep birlikte gördük.
Aşıkların aşkıyım, aşıkım. İsmim Mesut, göbek adım Bahtiyar. Yıllarca hep böyle bildiniz siz.
Gördünüz. Hiç umduğunuz gibi değildi, değil mi?
Mesut Bahtiyar Danış.
Her taraf kilimler, Anadolu motifleri, nazar boncukları. Gerçekten çok farklı, nevi şahsına münhasır bir kişiydi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. İyi ki doğmuş, iyi ki varmış. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve güzel yorumlar bırakmayı ve kanalıma abone olmayı tabii ki unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.